Çok güzel bir gece ya. Sevgilim yanımda. Ay böyle çok romantik. Tam aşıklar gecesi gibi. Aa, ay gerçekten aşıklar gecesiymiş Emre, görüyor musun? Baksana Hicran Hanım da eşiyle barışmış.
Hicran'ım yapma böyle.
Ne oluyor burada?
Kusura bakmayın.
Gel kızım. Gel böyle.
E- Emre Bey, inanın benim haberim yoktu.
Hadi kızım.
Hiç sıkıntı değil. Siz kaldığınız yerden devam edin. Rahatsız olmayın lütfen.
Hicran. Çiçeklerini unuttun.
Seni de çiçeklerini de istemiyorum. Defol git buradan hemen.
Çiçekleri beğenmedin demek ki. Olsun. Bir sonrakine sana papatya alırım. Seversin sen onları. Görüşürüz karıcığım. Geliyorum, geliyorum. Yok be, ne pes etmesi. Dur oğlum, yeni başlıyoruz daha yeni. Daha bu konağa çok gelip gideceğim, çok.
O adam sonumu getirecek benim. Ah Yeliz, umarım senin başının altından çıkmıyordur bunların hepsi.